Esin'le markete gidiyoruz. Esin'le markete gidiyoruz. Esin bugün çok şapşal. Esin.
Elime çek.
Oy. Bence sen bir eziğe çekmişsin ama. Çünkü ezikler sana çekiyor.
Aynı senin gibi. Aynı senin gibi.
<laughs> Bence sana benziyor. Ama arkadaşlar burada Yılmaz Market'te gizli geçit var.
Oh my god.
Esin'in
Çek çek çek. Herkes görsün. Çek çek çek.
Ha. Esin şurada yok ki.
Ya. Selim.
Arkadaşlar bugün patos cipsi alıyoruz.
Abi bunun büyüğü yok mu? Abi bunun büyüğü yok mu?
Bugün Yılmaz. <laughs> Yılmaz Market'in zenginliğini çekiyorum. Esin Yungo. <laughs> Esin bir bana bak. Bir bana bak.
Ne?
Yakar canı çektiklerim. Esin Yılmaz Market'ten alışveriş yapıyor. <laughs> Yılmaz Market'te.